Tamam, devirirsin yavaş. Sevdin mi sen kardan adamı?
Sevdim.
Kim yaptı sana kardan adamı?
Babama kaydamadım.
Teşekkür et babaya.
Sekidim.
Bir şey değil babacığım. Bak senin şapkanı takmış kardan adam, gördün mü?
Kadın
Gördün mü bak. Kızımın şapkasını takmış değil mi? Bak. Hani kardan adamın burnu?
Burada.
Kim yapmış kardan adamın burnunu? Yavaş yavaş, yanlış yere oturuyorsun, düşeceksin. Beğendin mi sen burnunu tavşanın? Tavşanın diyorum. <laughs> Kardan adamın. <laughs>
Atamadım.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tut burnunu sev. Çok az sev. Tamam, yeter yeter. <laughs> Bak havuçtan burnu var değil mi kızım?
Aslan
Kömürden gözleri var.
gözü var.
Evet. Ceylin'in şapkasını takmış.
Saklı takmış.
Kimin şapkası o?
Benim o.
Senin değil mi?
Benim.
Canım kızım benim.
Benim o.
Kızıma babası balkona yaptı değil mi?
Kanamadım.
Sevdin mi sen kardan adamı?
Kulağına yağmış bak.
Tamam elleme. Sevdin mi sen kardan adamı? Hadi bu kadar yeter, üşüme. Hadi bay bay yap bakayım babaya. Babaya bay bay yap. Bay bay yap babaya.
Bye bye.
Kardan adama da bay bay yap.
Kadamadan bye bye.
Ben gidiyorum de.
Gideceğim baba.
Gitmeyeceksin mi? Gidelim artık, üşürsün. Hadi bay bay. Bay bay yap.
İçmeyeceğim.